Selamlar YouTube. Yeni bir challenge videosuyla karşınızdayım. Bill Russell Rebuild Challenge yapmıştık. Bundan önce 13 senede 11 şampiyonluk kazanmaya çalışmıştık ve kazanmıştık. Bu sefer farklı bir şey yapıyoruz. Başka bir challenge. LeBron James Challenge diyorum buna. Bill Russell'ın challenge'ında gerçekte yani Bill Russell'ın 13 senede yaptığı 11 şampiyonluk şu açıdan biraz kolay. Çünkü daha az takımlı ligler, işte en fazla 16 takımlı bir ligde mücadele etmiş. Daha az oyuncu var. Başarması daha kolay bir dönemde yapmış. Ama LeBron James günümüzde 8 sene üst üste finale çıkarak belki de kırılması çok zor bir rekora imza atmıştı. Yani şimdi bakıyoruz LeBron James'in finale çıkamadığı senelerden beri 2019, 2020. 2 sene üst üste burada finale çıkan yok. Hep farklı takımlar. 2020, 2021 yine 2 sene üst üste finale çıkan takım yok. 22, 23 2 sene üst üste final yapan takım yok şu an henüz. LeBron'un bu başarısı yani 8 senede 8 final inanılmaz bir başarı ve bunu iki ayrı takımda yapıyor. Bir takımda yapıyor 4 sene, sonra başka bir takıma gidiyor, orada da 4 sene final oynuyor. Miami yapmadı ya. Miami 2023'te final oynadı. Ondan önce 2020'de final oynadı. Kırılması çok zor bir rekor. Ben bunu deneyeceğim. 2010'a gideceğim. Günümüzde Oklahoma City'de yapmıştık Bill Russell'ı çünkü zor bir challenge'tı. Bu sefer 2010'a gideceğim ki draft haklarından alacağımız oyuncular bildiğimiz oyuncular olsun. LeBron Era'da yapacağım bunu. Adı üzerinde LeBron Challenge LeBron Era'da yapılır. 2010'dan itibaren 8 sene üstte şampiyon olmaya çalışacağım. Orada da alacağım takımı Fantasy Draft'la seçeceğim. Yani bütün lig bir havuzda toplanacak, Fantasy Draft rastgele bir takımla bunu başarmaya çalışacağım. Videoya geçelim. Videoya geçmeden önce de beğenip hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Diyelim başlayalım. Şimdi LeBron Era'ya gidiyoruz. LeBron Era 2010'lar. LeBron Era'dan itibaren yani 2010'dan itibaren 8 sene üstte final yaptı. Bunların 3'ünü kazandı. Bakalım biz kaç final yapabileceğiz üst üste ve kaçını kazanabileceğiz. Yani bu kadar üst üste final yapmak için takımı sürekli değiştirmemiz ve şey tutmamız lazım böyle. Sürekli yeni oyuncular, kontratı olan oyuncuları almamız lazım. Genç oyuncuları almamız lazım. Bakacağız. Sakatlıklar kapalı her zamanki gibi. Takas ayarlarımızı da yaptıktan sonra rastgele bir takım seçeceğiz. Zaten önemli değil hangi takımı seçtiğimiz. 3, 2, 1 ve 0. Oo, Cleveland geldi lan rastgeleden. Cleveland geldi. Çok iyi. Cleveland geldi. Kaçıncı sıradan seçiyor Cleveland? 7. sıra. LeBron tabi birden Timberwolves'a gitti ama. Bakalım Cleveland'da başarabilecek miyiz 8 sene üst üste? Bakalım oyunculara önce bir. Choose player diyelim. Nowitzki alınabilir, Wade alınabilir, Chris Paul alınabilir. Ben olsam Chris Paul'u alırım buradan çünkü genç. 2 yıllık daha kontratı var. Belki Wade de alınabilir ama Wade mesela 2018'e geldiğimizde Wade'i kullanamayacağız ama Chris Paul'u her yerde kullanırız. Bakalım rastgele takım bize nasıl bir takım verecek? Rastgele draft ettirdim bütün takımı. Zaten herkes takaslanır muhtemelen. Cleveland'ın draft hakları ne durumda ona da bakacağız. İlk seneden şimdi kötü olma şansımız yok. Nowitzki'yi seçmişler. Jason Terry'i seçmişler ikinci sıradan. Olacak iş değil ya. İki tane en iyi oyuncumuz 33 ve 32 yaşında. Ne kötü draftlar bunlar. Takımı gençleştirmemiz lazım. Acil. Darko Milicic bizde. Hiç gerek yok. Joel Anthony bizde. Jared Jeffries, DeMarre Carroll. Allah çok kötü bir takım ya. Bu takımı nasıl kurtaracağız? Jordan Farmar. Allah affetsin. Berbat bir takım. Koyalım abi draft hakkımıza. Draft hakkı koyuyoruz. Şey yok diyor. Hiçbir kimse yok diyor. Nowitzki niye satamıyorum Nowitzki'yi? Şöyle yapsam. Jason Terry Ve Darko Milic koyduğumda Noah diyor. Çok zorlanacağız. Çok zorlanacağız. Çok. 2011'de kim giriyor lige? Oo, bu arada 5 yıllık LaMarcus Aldridge. Alırım ki. 5 yıllık bir LaMarcus Aldridge. Burada 2 yıllık 33 yaşında Jason Terry'dense LaMarcus Aldridge'i alırım. Bakıyorum başka. Brandon Roy var. Sakatlıksız bir ortamda. Gerek yok ya. LaMarcus Aldridge hiç fena gelmedi bana. Ne diyorsunuz chat, bu takasa yapılır mı? Yatamayız, yatamayız. Bu seneden itibaren LeBron yatmadı, biz de yatamayız. Bu seneden itibaren 8. Şimdi diğer oyunculara da bakalım değerleri nedir ne değildir. Mesela Mo Williams Farm var. Bu ikisinin değerine bakalım. Kaç yıldız? 3 yıldız, 2,5 yıldız. Bunlardan da bir şeyler alabiliriz mesela. Ben bu takımı ilk senede trade deadline'a kadar bir görsem mi? Takasın son gününde kimleri alabiliyoruz bir baksak mı ona? Biraz ilerleyelim, çok kaybedersek dönülemeyecek bir yerde olursak hemen hamle yaparız ama 4-0 başladık. Oo, 6-0 mı? 7-1. Nowitzki? Nowitzki ne oluyor? Bu senenin gerçekte kazanan Nowitzki burada da takımı taşıyor. Tamam, takım normale döndü, kaybetmeye başladı. Orta sıralar takımı olmaktan memnunum şu anlık. Çünkü takasın son gününde yapacağım asıl hamlelerimi. Orta sıra takımı olabilirim. Hamlelerle birlikte bu takımı finale kadar çıkarabilirim diye düşünüyorum. Bir takımımıza bakalım. Nowitzki ne yapıyorsun böyle? 23 sayı, 8 rebound. Jason Terry, Rudy Gay. Bak Rudy Gay tutulabilir. 5 yıllık kontratı var. 84 overall bir oyuncu. Daha 24 yaşında. Yani 5 yıl Rudy Gay hiç fena değil gibi duruyor ama Mo Williams'tan, Jason Terry'den falan çıkmam lazım. Miami mesela satılıyormuş. Miami'de Paul Pierce var. Yaşlı bir oyuncu. Jrue Holiday var 20 yaşında ama gerek yok. Derrick Rose'a gerek yok. Yani gerek yok değil, gerek var da alamam. Los Angeles Lakers satılıyor. Burada Chauncey Billups, Ray Allen. Abi genç oyuncu verin bana. Genç. Tony Parker diyor ya. Genç arıyorum ya. Stephen Curry. Stephen Curry. Mesela Jason Terry vererek Stephen Curry alabilir miyim? New Jersey Nets'e gidelim. LeBron Challenge'ı da Stephen Curry ile yapsak çok iyi olur. Jason Terry vererek Stephen Curry alabilir miyim? Ama sen satılan bir takımsın. Bende de bir sürü draft hakkı var bak. Bunu unutma. Bir tane daha. Stephen Curry bak. Bir tane daha. Stephen Curry 5 tane mi birinci tur vereceğim sana? Al. Stephen Curry asla gelmiyor. Asla gelmiyor. Takımdan başka çalabileceğim bir adam var mı? Mike Conley. Mike Conley gelsin abi. Mike Conley'e sözleşme önermem lazım. Öneririz gibi geldi. Mike Conley'e sözleşme önerebiliriz gibi geldi ya. 602 daha koymam lazım. 480 kazanını vereyim. Mo Williams yerine Mike Conley. Mike Conley'e para veririz abi. Mike Conley'e 2 taneden fazla draft hakkı vermem ama. Şu bir. 2 tane veririm, daha fazla vermem. Aa, kabul ettiler. Mike Conley. Point guard'ımızı bulduk abi. Mike Conley ile sadece sözleşme imzalayacağız. Başka bir şey yok. Mike Conley'nin belki oyuncu opsiyonu falan vardır. Oyuncu opsiyonu yok ama sözleşme imzalarız. Bill Russell Rebuild'de 1 milyon dolar falan borç yapmıştık. Nasıl yapmıştık hatırlamıyorum ama 1 numaram var, 3 numaram var. Şimdi artık süperstar vakti. Artık süperstar vakti. Nowitzki verince ne veriyorlar bana? Chris Bosh, Zach Randolph. Zach Randolph ve Brook Lopez yan yana veriyorlar. Milyar pardon, milyon değil, evet. Nowitzki'nin yanına draft hakkı koysak 2 tane mesela hiçbir şey vermiyorlar. Nowitzki ile benim en iyi oyuncuları alabilme şansım var gibi hissediyorum. Ama kim? Genç ve en iyi oyuncular kim? Satılan bir takım Indiana Pacers, en iyi oyuncuları Al Horford.
Yok. Kalsın. Rondoları var. 24 yaşında bir rondosu var. Ama point guard'ımızı bulduk. Kevin Garnett ve James Harden untouchable'mış burada. Burada LaMarcus Aldridge var. Onu da uygun bir fiyata alabiliriz aslında. LeBron James'in takımı. Şöyle yapsak. LaMarcus Aldridge hangi takımdaydı? LaMarcus Aldridge'e gidelim mi? LaMarcus Aldridge'e Jason Terry karşılığında alsam. Ne diyorsunuz bu takasa? Yok. Sadece ikinci tur vererek alabilir miyim? Bir sürü bütün ikinci turlarımı vereceğim. Hepsini vererek alabilir miyim? İlla birinci tur vereceğim ha size. Jason Terry yerine LaMarcus Aldridge 5 yıl burada. Yaşı daha genç. Şunu versem, top 10 protected desem. Kabul ettiler. Kabul ettiler. Tamam. Bir takıma alıcı gözle bakalım mı? Mike Conley, <laughs> Jordan Farmar'a bakmayın sakın. Rudy Gay, Dirk Nowitzki, LaMarcus Aldridge. Kenardan da bir takım adamlar. Şimdi yapmamız gereken bu takıma bir tane 2 numara getirmek. Onu da Darko Milicic'le falan getirebiliriz. Darko Milicic artı Jared Jeffries'le mesela. Bu takıma iyi bir 2 numara. Greg Oden diyor. Greg Oden'dan bir şey olur mu acaba ya? Sakatlık yok, bir şey yok. Greg Oden'dan bir şey olur mu? 2007'nin birinci tur birinci sıra seçimi. Double double ortalamayla sezon geçiriyor bak. Alırım abi Greg Oden'ı. Şansımı denerim. Yapacak bir şey yok. Nowitzki versem Chris Bosh ve Rodney Stuckey diyor. Kötü giden takımlara bakabilir miyim be? Miami, Indiana, Chicago, Lakers, Sacramento, Oklahoma. Bunların draft hakkını soracağım. Benim kafamdaki şimdi Fenerbahçe'yi anlayacaksınız. Benim kafamdaki işleri anlayacaksınız. Chicago. Tamam. Bunu ver bize. Ben sana bunu vereyim. Kafa kafaya yapmazsın zaten de. Oyuncularına bakalım. Tim Duncan var. Brandon Roy var. Tim Duncan ver, Dirk Nowitzki vereyim. Nasıl takas beyler? Bir sene Nowitzki ile gideceğimize Tim Duncan'la gideceğiz. Ama seneye yıldızımızı alacağız buradan. Birinci turdan yıldız çekeceğiz. Ne diyecekler bu takasa çok merak ediyorum. Elimizdekilerden memnunum diyor. Benim ikinci turları hiç gördün mü sen? Bende bir ikinci turlar vardır. Dudak uçuklatır. Bak benim ikinci turlara bak. Yok. Bir draft hakkı daha vereceğim lan sana. Bir tane daha vereceğim, hadi sevdim seni. Sevdim seni, hadi. Al. Hadi bir tane daha lan, ne şey çıktın. Yapmıyor, asla yapmıyorlar beyler. Asla yapmıyorlar. Yok. Yani bir tane daha bir şeyimiz olsa olacak bu takas. Bir tane bir uzaklıktayız bu takasa. Kimdi diğer takım beyler? Diğer takımlar kimdi? Oklahoma mı? Birinci turunu ver bana diyeyim. Onun yanında bir de Jason Terry'i geri ver bana diyeyim. Ne diyorsun bu takasa Oklahoma? Yok diyor. Bir tane daha vereyim. Bir tane daha vereyim. Beyler yani kafamdaki şeyi gerçekleştiremedim. Asla gerçekleştiremedim. Her takıma soracağız. Yapacak bir şey yok. Indiana. Neredesin Indiana? Yanında bir de Al Horford versene bana. Tamam. Ne diyorsunuz bu takasa? Yok. Olmuyor beyler. Olmuyor. Ya şu an elimdeki takım aslında bilmiyorum ya. Nowitzki'den bir şekilde çıkmam lazım benim. Başka hangi takımları saymıştım? Lakers'ın birinci turları onda değil. Miami'nin de birinci turu onda değil. Miami'nin birinci turu nerede abi? Hop 2011 1 Toronto'daymış. Toronto ne yapacağım Miami'nin birinci turunu ya? Ben sana 3 para vereyim. Sen bana 1 para ver diyecektim de Mike Conley, Jarrett Jack takası teklif ettiler. Yapılır mı? Yapılmaz bence. 1 para ver, ben sana 3 para vereyim. Ya en önemli sene ilk sene ama. İlk seneyi halledersek 2-3 falan zaten çorap söküğü gibi gelecek. Ama Mike Conley, Jarrett Jack takası hiç sarmadı beni. Mike Conley'i tutacağım ben uzun seneler burada. Şöyle yapayım. Senin en iyi oyuncun kim? Pau Gasol. Benim en iyi oyuncum kim? Dirk Nowitzki.
Böyle yapalım kral. Bunlarla takas yapacağız, ben inanıyorum. Ne diyor? Bir şey diyor, dur. Al sus. I am not a fan of this proposal because it weakens us too much at our starting center spot. Starting center vereyim sen sana bir tane. Joel Anthony abi. Al. Joel Anthony'yi de al. We already set at power forward. Kardeşim tamam, bana Jason Maxiell'ı ver. Daha ne diyeceksin ya? Artık bu takasa da ne diyeceksen. Sizle yapacağım lan. Şeyi unutmayın. Takımı unutmayın. Kimle yapıyorduk beyler? Ben center yaptım Nowitzki'ye. Kimdi beyler bunlar? Lakers mı? Hayır, Lakers değildi bu ya. Miami'nin draft hakları kimdeydi? Lakers değildi. Raptors, Toronto. Pau Gasol'ü aldık. Kafa kafaya. Ne diyorsun? Tamam. Bunu da vereceğim. Şimdi ne diyorsun? Tamam. Bunu da vereceğim. Susacaksın artık. Bunu da vereceğim. Hiç konuşmayacaksın bir daha. Allah Allah. Az önce ama bana bahaneler sıralıyordun ya. İlk 5 numaramız yok. Şu yok, bu yok. Ne oldu o bahanelere? Al bir de Joel Anthony, sus. Sus. Beyler yapamıyoruz. We don't want to take on the extra salary. Alma anasını satayım, tamam alma. O zaman da ilgilenmiyorum diyorsun. Bana bahane üretme ya. Masai Ujiri. O zamanlar o yoktu tabi de. Jason Smith'i al. Ekstra salary almak istemiyoruz diyor ya. Jordan Farmar'ı al. Jordan Farmar'ı da almıyorsan. Ya iyi birini ekleyemem ya. Rudy Gay, Greg Oden, Mike Conley, LaMarcus Aldridge. Bu dörtlüden vazgeçmeyeceğim. Yaşlara baksana. 23, 24, 23, 25. 5 senelik kontratı var. 5 senelik kontratı var. Oden'la da Mike Conley'i uzatacağım. Jordan Farmar ekleyince kabul etmiyor ki. Ekstra salary almak istemiyorum diyor. Alma abi. Sen de kötü oyuncunu ver. Ekstra salary alma. Al bunu ver mesela. 3.75 kazanıyor. 3.75'lik bir adam versen de bana. Derek Fisher'ı ver. Oo, hoş. Carlos Boozer mı alayım? O zaman da çok kötü olur ya. Mesela böyle yapsak da bana çok sıkıntı olur. Draft hakkı vermem o zaman. Ananın şimdi Carlos Boozer istediğimde de diyor ki zaten diyor center'da doluyuz diyor. Söveceğim ben bu herife ha. Nowitzki power forward yapayım. Carlos Boozer bizi çok güçsüzleştirir ya. Carlos Boozer olmaz beyler. Nowitzki iyi şu an. Dur. LaMarcus Aldridge'i center'a atacağım. 2 numara bulacağım bir tane. Jordan Farmar yerine 2 numara bulacağım. Hatta Jordan Farmar yerine de değil ya. Bir tane bana 2 numara ver abi. 2 numara yok mu ya? Darko Milicic diyor. Hawks'ın pick'i diyor. Nick Collison. Şunu alalım Nick Collison'ı. Yanında bir tane draft hakkı veriyor. Biraz draft hakkı biriktireceğim. Nick Collison'la bu Jackson'ı koyuyorum. Ronnie Brewer 2 numaraya atarım en kötü ihtimalle. Kim bu? Mikael Pietrus. Yok, gerek yok. Birinci tur draft hakkı veriyor bak. Ama lottery protected falan almam. Ronnie Brewer'ı alayım. Ronnie Brewer 2 numara oynar mısın kardeşim? Oynamazsın ama Jordan Farmar o da oynamıyor ki ya. O da oynamıyor ki. Jordan Farmar bir şeyler yapacağız ama mal mal adamlarla uğraşıyoruz ya. Hadi bunu alacağım. Bir tane daha olsun elimizde. Kimin draft hakkını aldık az önce? Birinin draft hakkını aldık. Warriors. Warriors kaçıncı abi? Rastgele bir tane aldım draft hakkı. Warriors kaçıncısın? 8. Düşer mi? Warriors'ın kadrosuna bakalım. Jeremy Lin, Jamal Crawford, Luol Deng, Blake Griffin. Warriors'ı düşürsek mi ya? Güçsüzleştirsek mi Warriors'ı? Nasıl güçsüz? Oğlum zaten kötü takım lan bu. Zaten kötüler. Jamal Crawford'ı alırım ellerinden. Madem güçsüz bir takımdan draft hakkı alamadık, güçlü bir takımı güçsüzleştirelim, onlardan alalım. Farklı bir taktik. Daha önce denenmemiş bir taktik yapıyorum şu an. Ronnie Brewer vereceğim. 5 milyon daha mı istiyorsun? Joel Anthony vereceğim. 1.81 daha mı istiyorsun? Tito Jones'u vereceğim. Jeremy Lin. Ne diyorsun bu takasa? Yok mu diyorsun? Bekle, bekle. Miami Heat draft hakkı. Bekle.
Ekle. Bir tane daha. Olmadı. Bu da olmadı. Bu taktik de işe yaramadı. Jeremy Lin yerine daha kötü bir oyuncu versen bana. Şimdi ne diyorsun? Aa, kabul ettiler. Let's go. Şimdi kadromuz bu. Mike Conley, Jamal Crawford, Jay Crossover, Rudy Gay, Dirk Nowitzki, LaMarcus Aldridge. Finale çıkaracak kadro bu beni. Kenardan çok iyi bir uzunumuz var. İyi bir point guard'ımız var. Birkaç tane de basketbolcu olduğunu iddia eden adam var kenarda. Kenarda çok bir şey yok. Yani basketbolcu mu değil mi bilmediğimiz adamlar var kenarda. Hemen kenarıyı güçlendirelim. Tecrübe eklemesi Juwan Howard hayır. Fabricio Oberto abi, bu adamın şampiyonluğu var, bu gelsin. Biraz kenardaki overall'ları arttırmaya çalışacağım. Earl Boykins. Earl Boykins'i alırım abi. Earl Boykins'i tanıyanlar var mı? Oyuna bak, 5-5. Serbest. Neyi dedin lan onu? Free Agent havuzuna bakarız bir de. Free Agent havuzunda yüzeriz. Hep G League oyuncuları falan filan. Anthony Randolph mu? Hayır değil. Ah keşke Anthony Randolph olsa. Düz oyuncu yok yani serbest oyuncu havuzunda. Şöyle bir şey deneyeceğim. Mesela sen geliyor musun Jenkins? 800K 1 yıl. Seni alabiliyor muyuz? Aldık. Renaldo Balkman'ı da 3 numaraya atarım mesela. Aynı kalıyor. Jenkins. Jenkins'i 3 numara yaptım. Bambaşka bir şey konuşuyoruz şu an. Ne yaptığımı sakın sormayın, bilmiyorum. Mike Conley, Jamal Crawford, Rudy Gay, Dirk Nowitzki, Aldridge, Greg Oden, Farmar, Earl Jenkins. Zaten 8 kişilik rotasyona indiririz. Earl Boykins süre alamaz. Şimdilik 10 kişilik rotasyon yapalım. Playoff'a gidelim. Playoff'tan sonra 9 kişiye indiririz. Bir Earl Boykins'i sahada görmek istiyorum ya. Hocayı kov. Aa, hocaya da bakalım. Aha, benim adam girdi. Benim adam girdi. Bızdık. Earl Boykins rebound sende oğlum. 23 <laughs> numarayı almış bir de ya. Sanki LeBron James 23 numarayı almış bir de. Hızlısındır ama sen. Gerçi 50 yaşında falan burada. Earl Boykins çembere gitti. Earl Boykins yok. Hadi ufaklık. Nate Robinson mı bu? Nate Robinson mı lan bu? Ulan Nate Robinson Earl Boykins'in yanında ne kadar uzun duruyordu. Ben Baron Davis falan sandım. Karşıdaki point guard Nate Robinson'mış ve size farkına bakın. Nate Robinson'ı kocaman gösterdi herif ya. Allah, ben Nate Robinson olsam yanımda sürekli böyle bir adam gezdiririm. Yani kendini uzun gösterecek bir adam lazım abi. Hep gezdireceğim. Koçu kovalım önce. Koçumuz kim? Byron Scott. Görüşürüz. Görüşürüz Byron Scott. Don Nelson. Aa, hocadır. En azından gerçek bir hoca. Hoş geldin abi. Don Hoca hoş geldin. Don Nelson hoca. 10 kişi yapalım rotasyonu. Bir playoff'a dinlenik girsin oyuncularımız. İlk seneden finale çıkamazsak bu kadar takas, bu kadar rebuilding challenge çok saçma bir hal alır. Bakacağız. Ama takasın son günden sonra bayağı maç kazanmaya başladık aslında. Bu takım final takımı ya. Sıkıntı yok. Oo, Charlotte Bobcats bir MVP çıkarmış. Russell Westbrook, hemen Westbrook PP ile arkadaşlar gelmeden geçelim. Blake Griffin yılın çaylağı. Manu Ginobili Detroit'te 6. adam. Nereye giderse gitsin fark etmiyor. Russell Westbrook geçmiş. Kaçalım oradan. Cleveland Cavaliers. Dirk Nowitzki hoca neredesin? Nowitzki yok ya. Golden State 7. sıradan playoff yapmış. Bravo, bizim Golden State'i güçsüzleştirme hamlemiz ters tepti ama bizde en azından Jamal Crawford var şu an. 1. sıradan playoff'lardayız. 1. sırada rakibimiz o kim lan bu takımın en iyisi? Tony Parker, Serge Ibaka. Yani bunları zorlanmadan geçmemiz lazım ilk turdan. Bir takımımızdaki oyunculara bakalım. Nasıl bir sezon geçirmişler? Mike Conley, dur Öyle yapmayalım da şöyle yapalım abi. Dirk Nowitzki 22 sayı atıyor. 7 rebound, 2 asist. Rudy Gay 18-6-1 yapmış. Asist yapmıyor. LaMarcus Aldridge hadi double double diyelim. Greg Oden'ın da double double'ı var bu arada. Mike Conley 17.5 sayı, 8.4 asist. 2 tane de top çalma. Mike Conley çok iyi oldu ya. %51 saha içi, %37 üçlük. Üçlük yüzdesinde birinci Dirk Nowitzki, ikinci Mike Conley. Faul'de birinci Earl Jenkins. G League'den çaldığımız adam. Evet, bunları geçelim abi direkt. Bunlara maç vermeden geçmemiz lazım. Mike Conley 25 atmış. Jordan Farmar da 25 atmış. 2-0. İkinci maçta LaMarcus Aldridge taşıyor. Şampiyonluk önemli değil abi. Finale çıkın yeter. 3-1 oldu. 4-1 olsun bizim olsun. New York Knicks. New York Knicks'te kim var? Ish Smith point guardları. Vince Carter 80, Amare Stoudemire. Gerçi Amare Stoudemire New York Knicks birlikteliği çok iyi geçmemişti gerçekte. Vurup geçmemiz lazım. 1-0, 1-1. 2-1, 2-2. En önemli maç. 2-2 serilerin en önemli maçındayız. Ve hayır ha, tamam, ikinci çeyrekte toparlandık. Üçüncü çeyrekte sıçtık ama. Niye böyle oldu? Hayır. Hayır. Rebuild Challenge burada bitmesin. Hayır. Bitmemesi için her şeyi yapacağım. 9 kişiye indireceğim mesela rotasyonu. 8 kişiye indireceğim hatta rotasyonu. Maç yakın geçerse de atlayacağım. Oynayacağım ya. Ben oynayacağım. İzlemeyeceğim bu sefer. Normalde Rebuilding Challenge'larda izliyoruz ama bu sefer daha farklı işler. Bu sefer ilk senede en azından elenemem. İlk sene elenmeyeceğimden emin olmam lazım. 88-92, 4 sayı 4 dakika. İlk senede elenmeyeceğimizden emin olmam lazım. O yüzden iş başa düştü beyler. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Sahada point guard'ımız 4 numara diye getirdim Jenkins. Sahada nasıl bir 5 var ya? Bu nasıl bir 5? Çok uzun bir 5. Greg Oden smaçla bitirdi. Tamam 2010'lar ama Nowitzki 3 numara oynuyor. Rudy Gay 2 numara oynuyor. Jenkins 1 numara oynuyor. E koç ama sen bu 5'leri böyle ayarlarsan Jordan Farmar'la Mike Conley'den en azından biri sahada olacak ya. Sen böyle ayarlarsan bu takım tabii maç kaybeder. Amare'yi çok iyi savunduk. Çok iyi. Bu kadar fizikli bir 5. Nasıl kim topu yere vuracak ki bu 5'te? LaMarcus Aldridge, Rudy Gay ikili oyna. Rudy Gay çembere gitti. LaMarcus Aldridge onun şutlarıdır. Kaçmaz. Asla kaçmaz. Asla kaçmaz. LaMarcus Aldridge'in şutları bunlar. Kariyeri boyunca buradan ekmek yedi. 4-0'lık bir seri ben oyuna girdikten sonra. Rudy Fernandez çembere gidiyor. LaMarcus Aldridge gömdü Rudy Fernandez'i. Madison Square Garden'ın çimlerine. Çim değil, parkesine. Rudy Gay. Rudy Gay çembere gitti. Yine aynı şut. LaMarcus Aldridge hayır hayır hayır. Sakin sakin sakin. LaMarcus senceyiz. Rudy Gay orta mesafede kendine şut yarattı. Rudy Gay çok zor bir şutu soktu. 6-0 oldu serimiz. Rudy Fernandez. Onların point guard da çok kötü ya. Ish Smith, Rudy Fernandez. Bir de dış oyuncularında Tony Allen var. Ya aslında dış oyuncuları çok kötü. Amare Stoudemire falan taşıyor takımı. Kazanacağım tabii beyler, kazanacağım. Ne sandınız siz de bize? Tamam, şimdi daha normal bir 5'e döndük. Jamal Crawford oyunda. LaMarcus Aldridge 4 numaraya geçmiş durumda. Stephen Jackson çembere gitti. Orta mesafesi kaçırdı. Güzel güzel. Mike Conley. Şimdi süre dostumuz olmaya başlıyor. Frene basalım. Dirk Nowitzki, madem seni elden çıkaramadık biraz kullanalım mı? Ne diyorsun?
Dirk Nowitzki al arkana Stephen Jackson'a. Al arkana Stephen Jackson'ı. Tek ayak fade away Dirk Nowitzki kaçırdı ama Mike Conley. Mike Conley putback yapıyor. Ish Smith çember altına indirdi ama Amar'e Stoudemire maçta bitirdi. Jamal Crawford, bunun driblingleri çok iyi olması lazım ya. Jamal Crawford üçlükte boş kaldı. Jamal Crawford üçlüğünü yolladı. Yapma. Satmayalım. Yenilirsen eve gidiyorsun. Bu maçın önemini kavrayalım. Amar'e Stoudemire, Nowitzki. Nowitzki fiziklisin en azından. Çok iyi bir savunmacı olmasan da fiziklisin orada. Mike Conley. Tamam. Mike Conley iyi bir savunmacıdır. Amar'e Stoudemire alley-oop geldi. Nowitzki zıpladı aldı. Nowitzki hiçbir zaman bu kadar atlet olmadı ama burada zıpladı aldı. Evet. Evet. İstediğimiz eşleşme. Vur. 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 Nowitzki tek ayak geriye çekilerek atışı isabetli. İmza şutunu attı Dirk Nowitzki. Tek ayakla fadeaway'i isabetli. Çembere gidecek. Bu sefer alley-oop denemedi. Az önce akıllandı çünkü. Amar'e Stoudemire çembere gitti. Amar'e Stoudemire LaMarcus Aldridge'i çembere soktu. Dirk Nowitzki ve LaMarcus Aldridge'in yanından poster diye buna deriz. Mike Conley perdeyi aldı. Mike Conley çembere gidecek. LaMarcus Aldridge de top. Sakin, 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 sakin. Jamal Crawford behind the back. Orta mesafeye gitti. Jamal Crawford, LaMarcus Aldridge, Dirk Nowitzki. Yapma, yapma. Süre bitecek, süre bitecek. Dirk Nowitzki yine aynı şutunu attı. Dirk Nowitzki içinden çıkıyor bu sefer. 2 sayı öndeyiz. 2 sayı öndeyiz. 7. maça taşımamız lazım bu seriyi. Amar'e Stoudemire Nowitzki üzerinden kaçırdı. Rebound bizde. Sonuna kadar kullanacağız. Jamal Crawford'ın dans vakti. 8 saniye, 7 saniye. Jamal Crawford çembere gitti. Jamal Crawford orta mesafesi geriye çekilerek Jamal Crawford kaçırıyor. Molayı aldı New York Knicks. Burada sayı yersek rebuild bitebilir. Challenge bitebilir. Amar'e'ye atmasın. Amar'e'ye atmasın. Kime atarsa atsın. Ish Smith hayır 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 hayır. Köşeye gittim. Amar'e Stoudemire. Amar'e Stoudemire arkasındayım Nowitzki ile. Ish Smith boş. Ish Smith'i aldım. 5 saniye, 4 saniye. Perde yeme. Üçlük olmaz. Üçlük olmaz. Ish Smith orta mesafesine gitti. Ish Smith orta mesafeyi kaçırdı. 7. maça gidiyoruz. 4 sayı geride aldığımız maçı 7. maça götürdük. Kazandık 2 sayıyla. Şimdi bu kadar heyecandan sonra, emekten sonra 7. maçta patlarsak çok komik olur yalnız. 7. maçtayız. Herkes çok yorgun bizde ama evimizdeyiz. Taraftarlarımızdan güç bulmamız lazım. Biraz atak, biraz atak. Haydi gençler haydi. Fark 6. Niye böyle? Hayır. Hayır. Fark 9, 5 dakika. Hayır. Olmaz. Bir kere LeBron era'da rebuild zormuş. İstediğim şeyleri alamadım takıma. Bu yüzden biraz zor bir rebuild oldu takım kurma açısından. O yüzden sahaya atlayıp sorun çözmeye çalışıyorum. Bu arada saçma sapan bir orta mesafe yedik. Fark 11. Jordan Farmar falan sahada ya. Greg Oden. Ne kötü bir rotasyonumuz var bizim ya. Koç rotasyonları o kadar kötü ayarlamış ki. Ya aynı anda Greg Oden, LaMarcus Aldridge ve Nowitzki sahada. Ya bizim Don Nelson hocayı kim acaba ikna etmiş Nowitzki 3 numara oynara? Nowitzki kariyerinin en genç yerinde de 3 numara oynamadı. Hiçbir yerinde 3 numara oynamadı ki. Kim demiş yani bu adama? Nowitzki de niye 3 numara olur ha? Kim demiş? Kimin fikri bu? Ya belki de bu yüzden kaybediyoruz. Ve bunda yapabilecek hiçbir şeyim yok. Rudy Gay anca girdi. Haydi Mike Conley haydi. Haydi Mike Conley, ne varsa sende var lan. LaMarcus Aldridge'den perdeyi aldı Mike Conley.
Güzel güzel, bu eşleşmeyi oynarız. İttir ittir ittir. İttir LaMarcus Aldridge ittir. Smaçla bitir. Güzel. Sebastian Telfair çember altına indirecek. Amar'e Stoudemire'a muhtemelen. Nowitzki onu savunabilir orada. <laughs> Gerçi Stoudemire geçen maçki posteri neydi ya? Jamal Crawford Vince Carter'la ikili oyun oynadı. Hayır, hiç öyle olmadı. Jamal Crawford Vince Carter'ı savundu da savunamadı. Vakit azalıyor artık. Süremiz azalıyor. Dirk Nowitzki orta mesafede basket faul olur mu? Olmadı. Nowitzki hayatı boyunca faul kaçıran bir adam olmadı. Çizgiden çok iyi bir adam oldu. Neyse, 2'de 1 kesin atacaktır ya. Kesin atacaktır da fark 10. Amar'e Stoudemire, Vince Carter bunlar bizi zorlamaya devam ediyor. Amar'e Stoudemire Nowitzki'nin üzerine gitti. Çok iyi savunma, çok iyi savunma. Haydi farkı indirelim biraz. Haydi oğlum. LaMarcus çok iyi perde. Rudy Gay çembere gitti. Nasıl olmaz bu? Nasıl olmaz bu? Kim savundu onu? Aa, Marc Gasol varmış lan heriflerde. Sebastian Telfair pasını verdi Stephen Jackson'a. Stephen Jackson üçlüyü kaçırdı. Harcanacak vakit kalmadı. Jamal Crawford çembere gitti. Nowitzki fake'ini gösterdi. Nowitzki çok yavaş ya. Saldıramıyor bunlara. Nowitzki bunlara saldır. Yapma. Hücum faulü olmasın. Hücum faulü deme. Şöyle yapacağım. Bir tane floppy oynayacağız. Kim çıkacak perdelerden? Jamal Crawford mı? Yo, Jamal Crawford çıkıyor. Kim? Nowitzki mi çıkıyor perdelerden? Nowitzki perdelerden çıktı. Çok uzaktan üçlüğünü yolladı. Nowitzki kaçırıyor. Ya uzunu öyle perdelerden çıkarmak ama mantıklı mı ya? Bizim coaching çok kötü ya. Sebastian Telfair çembere gitti. Savunduk, savunduk, savunduk. Yok öyle bir şey. Ananın ki. Ananın ki. Mike Conley perdeyi aldı. Mike Conley çembere gitti, bitirdi. 1.46 kala. Mike Conley bir de top çalarsın lan. Bir de top çalarsınız burada. Rudy Gay çaldı topu. Rudy Gay çaldı. Mike Conley hayır. Hayır. Mike Conley köşede dursaydın üçlük deneyecektim ya. Neyse. Her türlü iki sayıyı attık da. Köşede dursaydın keşke. Tamam. 2'de 2. 1.38. Farkı 9'a indirdik de. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Bir tane daha çalmak lazım. Double team'e geliyorum. Double team'e geliyorum. Steve Novak. Riske ettik Vince Carter'ı. Vince Carter'ı riske ettik. Vince Carter da bize soktu şutu. Yani sadece şut gibi hissettirmedi ama. Öyle bir sokuş geldi Vince Carter'dan. Mike Conley çembere gidiyor. Nowitzki boş. Nowitzki al arkana oyna. Ne yapacaksın ki başka? Nowitzki ne yapacaksın ki başka? Şu şutunda olmasa aç kalacaksın. Yine soktu tek ayak şutunu da. Üçlük lazım ya. LeBron era'da üçlük atmak da zor. Öyle şimdiki gibi herkes üçlükçü değil çünkü. Herkes de üçlük atabildiğim bir dönem değil. Hadi atıyorsan at. Vakit yok, at. Vince Carter çembere gitti. İyi savundum. İyi savundum. Jamal Crawford. Jamal Crawford kayarak üçlüğünü yolladı. Jamal Crawford bitiyor. LeBron Challenge ilk seneden bitiyor. 8 sene üst üste final hayali koyulmuştum. Olmadı işte. Oklahoma City olmayınca İlker Sırt. 30 tane draft hakkı olmayınca İlker Sırt. Aynen öyle bu arada. Başaramadık ama bugün bir şey öğrendik. Bugün öğrendiğimiz şey şu. Bu arada ben sahaya atladığımda da fark 9 muydu? Bugün öğrendiğimiz şey şu. LeBron era'da rebuild yapmak çok zor. Bir bu. İkincisi Don Nelson koç falan değildi. Dirk Nowitzki 3 numara oynattı. Ne zaman sahaya atlasam Dirk Nowitzki 3 numaradaydı. Don Nelson koç değildir. LeBron era zor. Ben de başarısızım. Artık kendime çeki düzen vermem lazım. Dallas Mavericks şampiyon oluyor Kevin Durant'le.
Gerçekte de bu sene şampiyon olmuş Dallas Mavericks. Burada da mesela şampiyon takıma bir bakmak istiyorum. Şampiyon takım benden iyi mi abi? 1 numara Mike Conley, J.J. Barea'dan daha iyi. Kesin. 2 numaraları J.R. Smith, Jamal Crawford'la aynı oyuncular. O daha iyi, bu daha iyi diyemez. Aynı oyuncular. Kevin Durant 3 numaraları. Benim 3 numaram Rudy Gay. Tamam, 3 numarayı onlar kazandı. 4 numaram LaMarcus Yo kim? Nowitzki. 4 numaram Nowitzki. Elton Brand'den çok daha iyi. Yani aslında bu iki eşleşme Kevin Durant, Elton Brand, Nowitzki, Rudy Gay. Aynı şey bunlar. 5 numaraları Thiago Splitter. Benim LaMarcus Aldridge. Benimki daha iyi. Arenas var kenardan. Farmar geliyor. Aynı oyuncular. En azından Arenas'ın kariyerinin bu evresinde. Yani neden olmadı peki? Mesela şampiyon olan takımla hemen hemen aynı kadromuz. Benimki daha iyi bile diyebiliriz ama olmadı. Başaramadık. Belki de bizim koçumuz daha kötüydü. Belki de GM'imiz daha kötüydü. Başarısızlığı kabul ediyorum. Belki ileride LeBron Challenge'ı bir de modern erada deneriz. Ama LeBron'un 8'de 8, 8 final yaptığı yerde, 8 sene üst üste final yaptığı yerde biz yapamadık. Başarısızlık kabul ediyoruz. LeBron baba büyüksün. Kendinize iyi bakın. Daha başarılı bir videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.